Müritleri onun bir nazarını almak için başka başka şehirlerden kalkıp yanına gelirdi. Okunan ezanlar vakti giren namazlara şahitlik ederdi. Müritleri onun hane-i saadetinden çıkıp camiye gelmesini beklerdi. Hane-i saadetin kapısı edeple bekleyen gönüllere açılıyor. Sonra bembeyaz sarığıyla o görünüyor. Her yere miski amber kokusu yayılıyor. O biriyle konuşunca konuştuğu kişi kendisini dünyanın en bahtiyar kişisi addederdi. Dergâhı hasta kalplerin şifahanesiydi. O Beşiktaşlı Yahya Efendi'ydi. Müritlerine aşık diye seslenirdi. Günahkâra değil, günaha kızardı. Misafirlerine hem zahiri hem batıni ikramları olurdu. Kapısına edeple gelen lütufla dönerdi. Devrin padişahı Kanuni Sultan Süleyman Han, Beşiktaşlı Yahya Efendi'nin süt kardeşiydi. Bir gün dergâhın bahçesinde müritleriyle birlikte çalışırken Cihan Sultan'ından kendisine bir mektup geldi. Süt kardeş mektubunda ağabeyine devletinin akibetini soruyordu. Siz ilahi sırları bilirsiniz. Ne olur kerem edip bizi sevindirseniz. Bir devlet hangi halde çöker? Bize bunun haberini verseniz. Bu mektubun yazıldığı zamanda devlet her alanda intizam içerisindeydi. Yahya Efendi Cihan Sultanı'nın mektubuna "Neme lazım be sultanım?" diyerek cevap verdi. Sultan aldığı cevaba anlam veremiyor. Bu cevapta muhakkak bilmediğimiz bir mana vardır diyor. Hazırlıklar yapılıp Yahya Efendi'nin dergâhına gidiliyor. Cihan Sultanı Yahya Efendi'ye ağabey diyor. Mektubuma cevabınızda neme lazım be sultanım demişsiniz. Bunu söylerken ne demek istediniz? Sultanım, sorduğunuz soruyu çok düşündüm ve kanaatimi açıkça söyledim.
İyi ama biz bu cevaptan bir şey anlamadık. Sanki beni böyle işlere karıştırma der gibisiniz. Hayır, öyle değil sultanım. Bir devlette zulüm yayılsa, haksızlık artık aşikar olsa, işitenler de neme lazım deyip geçse, sonra koyunları kurtlar değil de çobanlar yese, bilenler bunu söylemeyip sussa, fakirlerin, muhtaçların, kimsesizlerin feryadı göklere çıksa, bu feryadı taşlardan başkası duymasa, işte o zaman devlet çöker. Böyle durumlardan sonra devletin hazinesi boşalır, halkın itimat ve güveni sarsılır. Bütün bunlar neme lazım demeye başlayınca gerçekleşir. Bunun için neme lazım dememek gerekir. Yahya Efendi'nin söylediklerini Cihan Sultanı yaşlı gözlerle dinledi. Kendisini böyle ikaz eden ağabeyine teşekkür etti. Osmanlı Devleti'nde kırk altı yıl hükümdarlık yaptı. Bir kere bile neme lazım demedi. Belki de bu yüzden ona Kanuni denildi.
Ya Allah!